Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kapak fotoğrafından da gördüğünüz gibi arkadaşlar, paralı eşyalar nasıl alınır? Yani arkadaşlar şöyle göstereyim. Mesela ben bu paketi ücretsiz bir şekilde nasıl alabilirim? Oyuna para yatırmadan. Evet biliyorum, herkes oyuna para yatırmak ister fakat birçoğunun ailesi izin vermez. Birçoğunun durumu olmadığı için almaz. Fakat ben bunun ücretsiz alımını biliyorum. Ama emek gerektiriyor arkadaşlar. Yani birazcık uzun sürebiliyor. O yüzden sabretmenize gerekiyor. Diyorsanız ki ben sabırlıyım. O zaman size göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben buna üstümdekileri ama ücretsiz almadım. Şimdi arkadaşlar çıkıyorum. Ben uygulamayı arkadaşlar sildim ama size göstereyim. Şimdi arkadaşlar Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar şöyle diyeyim. Şurada bildirimler kısmından indirimleri uygulamayı sakın ama sakın unutmayın. Daha karlı ürünler alabilirsiniz. Şimdi buraya Google ödüllü anketler. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben buradan kazanmıştım. Hatta onunla birlikte bir paket satın almıştım. 1000 kurabiye falan. Bunu yüklüyorsunuz. Ben arkadaşlar bir tane biliyordum. Onun ismini unuttuğum için söyleyemiyorum. Şimdi açıldı arkadaşlar uygulamamız. Neyse her neyse. Ödüllere tıklıyoruz arkadaşlar. Ben sırf siz yeni yüklediğinizde ne yapabilirsiniz? Şimdi fikirleriniz bizim için işte burada başla diyoruz. Buradan istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Benim Gmail'im gözükmesin. Ben kullandığım Gmail'imi koydum buraya. Sonra buradan arkadaşlar izin ver diyorsunuz. İzin vermeniz de önemli. Bildirim gelmesi gerek. Bir dakika. Ha. Gördüğünüz gibi 0 lira. Benim vardı ama vermedi. Burada gözükmüyor. Şu anda anket yok. Şimdi profilinizi tanımlayın. Burada her şeye izin verin. Burada arkadaşlar arkadaşlarınızla olan buradan profilinizi tamamlamanız gerek. Ekle diyelim arkadaşlar. Bitti. Anket profilimizi tamamladık.
Gördüğünüz gibi. Bir dakika. Hayır, teşekkürler. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Burada ödül geçmişiniz gösteriliyor. Bakın benim burada şeylerim var. Ne kadar aldım mesela. Gördüğünüz gibi ne zaman geldiği var. Ben bir kere uygulamayı sildiğim için 19, 21, 24. Gördüğünüz gibi anket uygunluğu falan var burada yani. Ve böyle yapa yapa arkadaşlar, yani damlaya damlaya göl olarak alabilirsiniz. Bu kadar kolay arkadaşlar yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video size çok yararlı olmuştur umarım. Videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü ben bu videoyu çekmek için bayağı bir araştırma yaptım. Hoşçakalın.